Şimdi tabii ki yani şöyle düşünün, biz eğer bu kaynakların sorumsuzca kullanılması diyelim, sonucunda eğer bu olumsuzluklar, işte hastalıklar, dünya mesela örneğin Dünya Sağlık Örgütü diyor ki her yıl yedi milyon civarında insanın ölüm sebebi hava kirliliği diyor. İşte akciğer kanserleri, kalp damar hastalıkları, beyin inme hastalıkları vesaire birçok. Ee, bu hastalıklar gündeme geldikçe biz hava kirliliği ne kadar zararlı olduğunu görmeye başlıyoruz. İşte salgın hastalık sebebiyle, e, tabi bu hep gündem değil ama salgın hastalık sebebiyle sırf virüsten korunmak için faaliyetlerimizi insanlar faaliyetlerini azalttılar. Dolayısıyla tüketim azaldı. Üretim de azaldı. İnsanlar bazı alışkanlıklarını yavaş yavaş bırakmaya başladılar. Örneğin her gün işe, evden yapılabilecek işleri de eve, iş yerine gidip orada yapma kültürü. Onun yerine ha, bazı günler işlerin evden yapılabileceği kültürünün kazanılmaya başlaması. Bu gibi faaliyetler arttıkça doğal olarak sanayi tesislerindeki üretim azaldı ve araçların bu işte karayolları olabilir, hava yolları olabilir, farklı şekillerde piyasadaki yüzdesi azaldı. Doğal olarak atmosfere saldığımız kirletici miktarında azalmalar meydana geldi. Şimdi bunun sonucunu biz hem uydu verilerinden, bilhassa Avrupa'daki biliyorsunuz çok önemli sanayi bölgeleri var. O bölgelerdeki uydu verilerinden, yine Çin'deki sanayi bölgelerinden, atmosferden çekilen, yukarı seviyeden çekilen, uydulardan çekilen görüntülerde atmosferdeki bilhassa sanayi kaynaklı azot dioksit gazının önemli oranda azaldığını görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi ülkemizde Çevre Bakanlığı yüzlerce noktada ölçümler yapıyor. Hava kirliliği ölçümler yapıyor. Tabi burada parçacık maddeler atmosfer son derece önemli. Bunların bir kısmı sanayiden geliyor ama bir kısmı günübirlik bizim faaliyetlerimizden geliyor. Örneğin topografyamız düzgün olmadığı için e, yolların kenarına bol miktarda toprak geliyor. İşte bu topraklar kuru havada araçlar geçtikçe atmosfere karışıyor. Aslında doğal kirlilik de atmosfere parçacık kirliliği olarak karışabiliyor. Yine bu yıl mesela iki bin yirmi yılı çölden bol miktarda toz taşındı. Yüksek basınç alanlar etkisiyle ve bunun da etkisi var. Tozlar çok karma, yani kaynak olarak sanayi tesislerinden, bizlerin faaliyetlerinden çok farklı alandan gelebiliyor. Ama azot öyle değil. Azot daha çok fosil yakıtlardan meydana geliyor. İşte burada bizim kovid on dokuz sebebiyle faaliyetlerimizin azalması sonucu Çevre Bakanlığı'nın ölçüm istasyonundaki verileri karşılaştırdığımız zaman, e, mesela iki bin yirmi yıl değerlerine baktığımız zaman, e, bütün aylara baktığımızda iki bin yirmi yılında iki bin on dokuza göre azaldığını görüyoruz. Aslında faaliyetlerimiz normal hastalık olmasaydı nedir? Her yıl daha fazla faaliyet yapıyoruz. Nüfus artıyor. Artması gerekirdi.
Ayrıca yoğun tedbirlerin alındığı, örneğin Nisan, Mayıs, Kasım, Aralık ayları ile iki bin on sekiz ile iki bin on dokuzları karşılaştırdığımız zaman bu değişimin iki bin yirmi yılında yüzde yirmi beş otuzlara kadar vardığını görüyoruz. Yani neredeyse yüzde yani yirmi beş hava kirliliğinde azalmalar görüyoruz. Ama bizim hayatımız devam ediyor. Bu da şunu gösteriyor. Küresel ölçekte biz insanlar eğer üretimde ciddi anlamda azaltma yapabilirsek veya kaynakları verimli kullanabilirsek veya günübirlik yaşayışımızı bir şekilde değiştirebilirsek, e, şehirlerde değil de belki daha küçük alanlarda daha fazla faaliyetlerimize yön verebilirsek, önümüzdeki yıllarda bu küresel iklim değişikliğine yol açan hava kirliliğini azaltabiliriz konusu gündeme geliyor. Tabii bu hep beraber bu tür yayınlarla, çalışmalarla, bu tür sohbetlerle önümüzdeki yıllarda kamuoyu oluştukça e, ne derler? Miktar azalacak. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatlarına baktığımız zaman, yine öğrencilerin yaptığı çalışmalara bakarsak artık çevrenin e, eğitimin önemli bir parçası olduğunu görüyoruz. Mesela şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yine bir yarışması var. Doğru su. Mesela su kaynakları. iki bin yirmi yılında havaların kurak geçmesi sebebiyle su kıtlığı baş göstermesi ve bunun çevresi sonucunda suyu daha verimli nasıl kullanabiliriz kültürünün kazanılmış olması. Belki şunu belki söylemek lazım Orkut Bey. Yani bir atasözü var ya, bir musibet bir nasihattan iyidir. Biz insanoğlu bin dokuz yüz elli iki e, ölüm işte dönemini, yetmişli yıllarda Amerika'daki o önemli e, çevre felaketlerini insan sağlığı üzerine yaşamamış olsak belki çok daha farklı yerde aşırı tüketim olacaktı.
Tam.
Bütün bunlar çevresel ölçekte, dünya ölçeğinde önemli sivil toplum kuruluşlarının kurulmasına ve bunların da çalışmalarıyla hükümetler arası işbirlikleri ve çevrenin daha az kirletilmesiyle ilgili kanunların, mevzuatların, tabii bu mevzuatlardan her şeyden daha önemlisi birey bazında, yani biz bazında, kendimiz bazında, ben bazında çevre kültürünün oluşmasına katkı sağlıyor diye düşünüyorum.
Bilinç düzeyinin.